Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tarlaları yapacağız. Tarla için en önemli olan su lazım. Önce ama önce arkadaşlar şeker kamışı tarlası yapacağız. Nerede bu? Heh, burada. Bir de kum alalım. Kum yok. Neredeyse çık ortaya. Dur, en önemli olan şeyi unutmayalım. Neredesin neredesin? İyi, kemik tozu. Evet şimdi. Kemik tozu, du bunu, kum lazım lan bir de. Kum, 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 kum. Ya ben ne, ne yani? Ne, ne, burada. otuz saat oyalanıyor ya. Şuraya da bir tane küre alalım. Elmas. Çok tatlı bir şey. Şöyle şöyle. Önce bir sulu alan açalım. Hop, hop, hop. Boş yerler kalmasın, şöyle dümdüz bir sos. Bir alan daha açalım. Dört alan en fazla şöyle yaparız. Şuraya kum yapalım. Oo, muhteşem. Oha, bunlar çok arttırabiliyoruz. Haha, süper bir şey. Biz bunu böyle yapalım. Ha, süper bir şey ya. İstediğimiz uzunluğa kadar çıkıyor. Bu buzu yaptık bunu. Bunu bir çekeceğiz altından. Bu hepsi. Süper bir şey ya.
Bu arada dördüncü bölümdeyiz. Ben size merhaba demiş miydim? Ben unuttum şimdi onu. Dedim herhalde başlarken. Dedim mi? Ne yaşıyorum acaba? Bunu alalım. Şöyle. Ben yanlışlıkla yere de yaptık ama neyse. Biz bir sıra daha gidelim. Muhteşem olsun. Gerisini düşünemiyorum. Bu sefer ters yapalım. Önce kumu koyalım. Sonra suyu koyarız. Şöyle şöyle şöyle. Oo, hayır hayır hayır. Ben kemik tozuyla büyüteceğim adamın. Ben bunlar ilk başta sanırım sadece üç tane uzayabiliyordu. Başka uzayamıyordu. Ve demek ki uzayabiliyormuş. Şöyle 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 büyütelim. La yine yanlışlıkla yerlere yaptık. Neyse evet. Tarlamı yaptım. Şimdi başka hangi tarla? Normal tarlayı belki daha sonraki bölüm yapacağız. Normal tarlayı büyük yapmayı düşünüyorum. Çünkü şaka şaka küçük yapayım ki uğraştırmasın fazla beni. Şimdi başka ha şimdi bana gerekenler buradan önce çit, şöyle kapısı lazım. Ee, heh, burada varsa bir bakayım. Evet, burada varmış. Şu, bir de şu. Evet, son olarak da buraya gireceğiz. Bu kadar. Şöyle kare bir alan açacağım. Alan açayım şöyle bir. Çok güzel bir alan açacağım. Çok güzel, acayip güzel alanlarım var abla. Gel al, gel al. Neyse. Evet, belki bu bölüm iki tarla, belki de üç tarla. Bu bölüm Netherwart tarlasını bile bu bölüm yapabiliriz.
Ya bu tarla yapalım, videoyu bitirelim ya. Hiç uğraşmayalım. Bu tarlaya çit kullanmayacağım. Kalsın böyle. Nether tarlasına çit kullanacağım. Kimse giremesin diye. Ben bile giremeyeceğim. O kadar pis bir şey yapacağım ki. Hiçbir şey görmüyorsunuzdur mutlaka. Daha yarım yol olarak görüyorum. Bu bölümde böyle idare edin. Bir daha daha tatlı bir video olacağız. Hatta şu an videonun sonuna gelesim var. Arkadaşlar bu bölümde sonuna geldik. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.